Merhabalar, bugün sizlere Okulistik'ten bahsedeceğiz. OKULİSTİK nedir? Online eğitim platformu olan Okulistik'in avantajları nelerdir? Kimler kullanabilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Genel hatlarıyla Okulistik'i tanıtacağız size. Hocam siz bu konuda daha bilgilisiniz. OKULİSTİK nedir öncelikle? Kimler kullanabilir? Genel hatlarıyla konuşsak.
Yani şimdi Oktay'cığım, OKULİSTİK daha önceki çalıştığım okulda da bunu kullandık. Yani hem öğretmen olarak kullandım hem de idareci olarak da kullandım.
Evet. Hı hı.
Hani bu anlamda çok avantajlarını da gördük, hissettik bu anlamda da. Öğrencilerden de çok güzel geri dönütler aldık. Velilerden de hakeza aynı. Şimdi birincisi OKULİSTİK online eğitim platformları içerisinde ilkokul, ortaokulu kapsayan bir platform ve Türkiye'de bu işi ilk yapan
Evet. İlk yapan. Bu önemli bir nokta.
bir platform. Hani dolayısıyla bu online eğitim platformunda çok ciddi bir tecrübeler var. Yanlış hatırlamıyorsam 2001 yılından itibaren başladı ve 19 yıllık bir kurum, bir platform.
Çok eskiden, evet.
Tabii şimdi 2020-2021 eğitim öğretim yılı biraz böyle uzaktan geçecek bir eğitim öğretim yılı ve dolayısıyla aslında hem öğretmenlerimiz için hem öğrencilerimiz için hem de velilerimiz için uzağa yakın etmek istiyorsak bir kere OKULİSTİK biçilmiş bir kaftan.
Gidecek gibi gözüküyor. Okulistik'e çok yakın. Kesinlikle.
Şimdi Okulistik'te ne var? Bir kere sacın üç ayağını bir araya getiriyor. Yani öğretmeni, veliyi ve öğrenciyi bir araya getiriyor.
Kesinlikle.
Şimdi önce istersen şeyden bahsedelim. OKULİSTİk'i öğretmenlerimiz, öğrenciler nasıl temin ederler?
Evet, o da önemli bir nokta.
Şimdi bu temin etme tabii hani bizim önerimiz acizane bir şekilde bir öğretmenin organizasyonu şeklinde öğrenciler bunu temin ederlerse daha iyi olur. Peki temini nereden yapacaklar? Tabii ki bölgedeki bayilerden, yani Karamürsel ve Gölcük'te Kitapçı Taci Okulistik'in bayisi ve Kitapçı Taci'ye gidip mesela bir öğretmenimiz için şu şekilde hazırlanmış matbu kağıtlar var ve burada öğretmenler için %15'lik bir indirim kodu var.
Evet. Bayisi. Bir kitapçık var. Evet.
Yani Okulistik'in normalde sayfasına girip de üyelik de satın alabiliyorlar ama bu %15'lik indirimi orada elde edemiyorlar.
Kesinlikle.
Bu %15'lik indirimi sadece ve sadece bayiler verebiliyor ve dolayısıyla öğretmenlerimiz mesela çocuklar, öğrencileri bu OKULİSTİk'i almadan önce öğretmen ne yapacak? Gölcük, Karamürsel, Kitapçı Taci ile iletişime geçecek ve bir öğretmen promosyon kodu isteyecek.
Evet.
<clears throat> Ve ondan sonra bunu öğrencilerine bildirecek ve bu öğrenciler aracılığıyla, bu promosyon kodu aracılığıyla OKULİSTİk'e nasıl olacak? %15 indirimle sahip olacaklar.
Daha uygun alabilecekler.
Tabii ki bunun için de öğrencilerin de üyelik paketlerini Kitapçı Taci'de satın almaları gerekiyor.
Satın almaları lazım. Evet.
Peki öğretmen üyeliği nasıl oluyor? Öğretmen üyeliği online bir şekilde Okulistik'in sayfasına giriyor ve oradan ücretsiz bir şekilde üyeliğini gerçekleştiriyor.
Öğretmenlerinki ücretsiz değil mi hocam? Evet.
Bu birinci adım. Ondan sonra öğrencilere ne yaptı? Bu kodu verdi öğretmenimiz.
Evet.
Öğrenciler de gittiler Kitapçı Taci'den, Gölcük'ten veya Karamürsel'den OKULİSTİK online paketini satın aldılar ve bu kodla birlikte üyeliklerini oluşturuyorlar. Veli denetiminde de yapabilirler bunu.
Tabii ki.
Üyeliklerini oluşturduktan sonra bu kodla %15 indirimli bir şekilde zaten sisteme üye olmuş oluyorlar.
Almış oluyorlar.
Ve ondan sonraki süreçte mesela veli nasıl şey yapacak? Şimdi öğrenci tabii ki paketi asıl öğrenci üzerinden alıyorsun. Ve veli de daha sonra öğrencinin TC'si ile kendi kaydını yapıyor.
Kontrol edebiliyor.
Yani veli de ücretsiz olmuş oluyor. Veli de kendi kaydını yapıyor ve dolayısıyla veli arayüzünden de öğrencisini takip edebiliyor.
Takip edebiliyor yaptığı şeyi.
Çocuğunu takip edebiliyor. Tabii burada veli kullanıcısını, öğrenci kullanıcısını ayırmakta fayda var. Çünkü okul sistemi içerisinde aynı zamanda mesela şimdi öğretmen sınıfı oluşturdu. Atıyorum 4A, atıyorum 7A sınıfı.
Evet.
Mehmet öğretmen 6A sınıfını oluşturdu diyelim. 6A sınıfını oluşturduğu zaman sınıftaki tüm öğrenciler aldı. Öğrencilerin aynı zamanda kendi içerisinde chatleşme için bir arkadaşlarıyla sohbet platformu var.
Tabii arkadaşlık mesaj platformu var.
Dolayısıyla veli kendisi için kullanıcı üretip girerse o çocukların o mahrem sohbetlerine de dahil olmamış olur. Hani çünkü onlar arkadaşça yapılan sohbetler.
Kesinlikle.
<clears throat> Peki bu sistem öğretmene, öğrenciye ne sağlıyor? Mesela biz de kullanıcı olarak bunu kullandığımızda hem idareci olarak hem de öğretmen olarak ben bunu kullandığımda ya bir kere içeride eğitim materyali anlamında gerçekten çok zengin ve güzel.
Biraz geniş kapsamlı değil mi hocam?
Yani etkileşimli ve canlandırmalı videolar var, ondan sonra konu anlatımları var, soru çözümleri var, çalışma kağıtları var, deneme sınavları var ki deneme sınavlarını ben idareciyken mesela okul deneme sınavlarını çok önemsiyordum. Bir öğretmen için de. Çünkü Türkiye'de birçok okul bunu kullanıyor ve bu online sınavlara birçok öğrenci katılıyor ve dolayısıyla merkezi yerleştirmelerde gerçeğe yakın bir sıralama, bir başarı gösterebiliyorsunuz. Ve oyunlar var, elektronik kitaplar var.
Evet, filmler de var.
Burada tabii ki öğrencinin seviyesine göre. Ama mesela benim en çok beğendiğim yerlerden birisi ölçme değerlendirme ayağıydı. Şimdi okulistik yapılandırmacı eğitim mantığıyla, öğretim mantığıyla kurgulanmış bir platform. Ve şimdi öğrenci mesela bir konu testini çözüyor veyahut da bir deneme sınavına girdi. Ve ondan sonra analizini yapılıyor. İşte başarı oranı nedir, işte zayıf kaldığı yanlar neresidir? Ve mesela çocuğa konu veyahut da kazanım bazlı daha da detaya inerek diyor ki sen sistemin içerisinde var olan şu videoyu izle. Ondan sonra şu testleri çöz. Yani çocukların eksiklerini size listeliyor ve aynı zamanda kendi ekosistemi içerisinde bu eksiklerini nasıl giderebileceğiyle ilgili de bir yol haritası çiziyor. Yani aslında öğrenci tek başına bile oturup buradan kendi yolunu çizebilir.
Ya öğrenciyi çok güzel yönlendiriyor.
Tabii ki Öğretmen için avantajı ne? Ki bu da çok önemli. Şimdi tamam, benim başarı grafiğim önümde. Öğrencim benim dersimde, Türkçe dersinde başarı grafiği nedir? Eksik kazanımları nedir? Öğretmen şunu da bunları görebildiği gibi aynı zamanda öğrenci bu OKULİSTİK platformunu ne kadar kullanıyor?
Hepsini görebiliyor.
<clears throat> Bunu görebiliyor. Mesela tamam, eksik kazanımlar var. Bununla ilgili OKULİSTİK bir yönlendirmede bulunmuş ama öğrenci bunu ne kadar yapıyor, ne kadar yapmıyor.
Evet.
Veyahut da mesela öğretmen için önemli şeylerden biri ki bu uzaktan eğitimde, yani bu 2020-2021'de gerçekten ihtiyaç duyulacak ödevlendirme. Toplu olarak, sınıf olarak bir ödevlendirme verebiliyorsunuz ve bu ödevi de ne yapılabilme veya da ne zaman yapıldı, nasıl yapıldı falan hepsini öğretmen takip edebiliyor.
Takip edebiliyorlar.
Hakeza bu öğretmen ve öğrenci arasındaki etkileşimi de ne yapabiliyor? Veli de kendi panelinden girip takip edebiliyor.
Takip edebiliyor.
Zaten 2020-2021 eğitim öğretim yılının normal bir eğitim öğretim yılı olmayacağını biliyoruz.
Evet, onu gördük.
Ve bu dijital içerikler ciddi anlamda önem kazanacak ve şu anda Türkiye'nin en iyi ilkokul ve ortaokul kademesinde 1'den 8'e kadar diyelim en iyi bir online eğitim platformu.
Önem kazandı. Okulistik. Evet.
Gerçekten çok cazip bir şekilde bu Kitapçı Taci'den, Gölcük ve Karamürsel Şubesi'nden temin edilebilir.
Şubelerinden temin edebilirler.
Dediğim gibi öğrenciler münferit bir şekilde de gidip bunu satın alabilirler.
Evet.
Bayiden, Kitapçı Taci'den.
İnternet üzerinden de ulaşabilirler.
Ama bizim önerimiz şu: kesinlikle bayiyle, yani Gölcük'teki veya Karamürsel'deki Kitapçı Taci ile öğretmenlerimiz iletişime geçsinler ve şu indirim kuponlarını elde etsinler, temin etsinler ve ondan sonra sınıflarını organize etsinler.
Kesinlikle. Bunu değerlendirmeliler. Evet.
Yani mümkün mertebe ki maliyetleri de o kadar uç noktada maliyetler değil.
Yüksek değil.
Yani içindeki içeriğe baktığınız zaman birçok eğitim materyali var.
Hayır.
Hatta yani bu OKULİSTİK'i merkeze alarak bütün eğitimini bile öğretmenimiz bu sistem üzerinden götürebilir.
Kullanabilir.
Evet, EBA'da olacak, EBA TV'de olacak ama bunların tek başına yeterli olabileceğini ben pek zannetmiyorum.
Yeterli olmayabilir.
Hani bunun provasını 14 Mart'tan sonra yaptık. Ben de bir veli olarak bu EBA platformunda maksimum verimi sağlayamadık. Ve bu anlamda ciddi anlamda profesyonel ve yılların tecrübesi olan Okulistik'ten bütün öğretmenlerin, velilerin, öğrencilerin istifade etmesini şiddetle tavsiye ederim.
Evet. Evet, bugün okulistikten bahsettik. Genel hatlarıyla okulistiği anlattık. Okulistiği düşünürseniz eğer Karamürsel ve Gölcük Şubesi'nin Kitapçı Taci'den %15 indirimli kuponlar ile temin edebilirsiniz. Teşekkür ederiz.